Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun bugün?
Bak.
Oh oh. Ömer kaykayla hiç oynayamamıştı. Bugün kaykayımızı getirdik ama nasıl kayması gerektiğini bilmiyor. O yüzden bu şekilde kayıyor. Nasıl kayıyorsun öyle?
Böyle.
Böyle.
Bu da kendisi kayabilir.
Çarptık.
Bu da kayar.
Kendisi kayabilir mi?
Ha, burada
Bırak bakalım. Heh. Yetiş yetiş çabuk, gitti gitti gitti. Ay.
Anne gördün mü?
Gördüm, acıdı mı bir yerin?
Ha, bu adam bu karnım açıldı.
Karnın mı acıdı? Biraz yavaş kay o zaman.
Elime de bastı sen. Sen bu.
Ellerini göster bakalım. <laughs> Nasıl kirlenmiş ellerin bir bakalım. Ay, kirli eller.
Anne elimi kapattı. Elimi yavaş ayak.
Ay. Bir de böyle kay. Demin parmağımız acıdı. Biraz da böyle kayacağız. Değil mi annem?
Bir de bir de ayakta kayalım.
Ayakta kayamıyorsun ya hani, düşebilirsin, dikkatli ol.
Bak hiç bir çocuk düştü ve hiç düşmedi.
Acıdı mı peki?
Aslında bir tane çocuk hiç benimki bahçe.
Evet, bir çocuğun demin eli acıdı.
Hadi parmağıma da. O ya da come on baby bak.
Neysin? Ömer nesin?
Come on baby.
<laughs> Oo. Allah. Wow, çok güzel tuttun.
Bak.
Heh.
Bak.
Oo, şovlar da yapıyoruz. Wow.
Bak.
Sen Ömer'e.
Ayak önümden gitti de bir daha çekiyor.
<laughs>
Ayakta
Oo.
bak.
Heh.
Şimdi Ayşe doğuyor.
Hadi. Yatarak mı kayacağız? Nasıl yapacaksın? Yavaş ama öyle düşebilirsin sen.
Ayşe doğuyor.
Hadi bakalım.
Ay, Ayşe kim dokunuyor?
Bilmem. Yavaş. Yavaş.
Ana bu.
Yine mi acıdı?
Hiç yavaşlamıyor bu beni.
Ama çok zor onu sürmek. Sen onu beceremiyorsun. Yatarak yapabiliyorsun sen.
Ama o belime geçer artık. Ne? Koşuyor.
Belin de mi acımıştı?
Hı. Top oynuyor.
Eyvah. Oo gitti. Yakala yakala çarpacak şimdi.
Aa, sular döküldü.
Ne oldu? Kim dökmüş o suları?
Bu, bu çocuk daha dökmüş bak.
Elleme o şişeyi sakın. Başkasının şişelerini ellenmez anneciğim, tamam mı?
Yavrusu.
Unutmuş olabilirler.
Onu düştü sen.
Oo!
Abi senin yaptı bak.
Aa, teker iz yaptı evet suyun üzerinden geçince.
Amerika'da bak.
Allah, yine düştün.
Çocuk gibiyim ben.
<laughs> Ne gibisin?
Süpermen.
Süpermen. Wow, gitti kaykay.
Nasıl Spiderman bilgisayarına? Ben Süperman değilim ya.
Evet, benim oğlum Süpermen. Allah. Hadi al kaykayı çabuk. Hadi bay bay yapalım şimdi.
Bye bye.
Hoşça kalın. Öpücük at. Oh.